İyi akşamlar Basın Ofisi'nin e, değerli takipçileri, kıymetli arkadaşlar, dostlar, bizi tanıyan herkes, samimi olduğumuz, olmadığımız, görüştüğümüz, görüşmediğimiz herkes, bizi izleyen herkes.
Ee, değerli takipçileri, kıymetli arkadaşlar, dostlar, bizi tanıyan herkes, samimi olduğumuz, olmadığımız, görüştüğümüz, görüşmediğimiz herkes.
Evet, canlı yayındayız. Sesi kısacağız yine. Evet. Diğer sosyal medya mecralarından, diğer aygıtlardan da takip ediyoruz. Yayında herhangi bir aksaklık olmaması için. Sürekli ben her akşam da e, her yerinde de bu sesi unutuyorum burada. Tabletin sesini kapatmayın. Bu akşam yine aynısını yaşadık. Bir klasik. Evet, tekrardan sizlere iyi akşamlar diliyorum. Basın Ofisi YouTube kanalında yine beraberiz. Tarık Eski Facebook hesabında beraberiz. Önümüzdeki günlerden itibaren inşallah Instagram'da da canlı yayınlarımızı devam ettireceğiz sizlerle beraber. Oradan analizlerimizi, görüşlerimizi, gelişmeleri yurttan özellikle biliyorsunuz benim Tarık Eski olarak stilim, tarzım veya konseptim genelde ben e, uluslararası veya ulusal e, boyuttaki gelişmeleri analiz ederim. Analiz etmeyi e, öncelerim. Yerel e, konularla ilgili çok toplumu ilgilendiren konular olmadığı müddetçe pek yerel konulara girmeye e, girmemeye özen gösteririm ama malum seçim e, Tekirdağ, e, Tekirdağ'da yaşıyoruz ve Tekirdağ'a baktığımız zaman bu manada e, çok stratejik bir şehir. Çok e, Marmara'da, Trakya'da çok stratejik bir kent. Tekirdağ büyük şehir olması hasebiyle aynı zamanda. O yüzden seçim e, sahtım halindeyiz. Bu atmosferi sizlere e, muhakkak biz de aktarmak durumundayız. Buradaki analizlerimizi, buradaki bütün e, gelişmeleri sizlerle beraber paylaşmak durumundayız. O yüzden e, bir yirmi gün, hatta onu aşacak bu yaz aylarına kadar yerelden de sizlerle beraber olacağız. Evet, ben e, bir yazı yayınladım. Köşe yazısı basın ofisi nokta com'da Gökhan Saygı'yı neden destekliyoruz? Neden e, destekliyorsunuz? E, Gökhan Saygı üzerindeki devam eden e, Tekirdağ Süleymanpaşa e, Cumhur İttifakı adayı, Adalet ve Kalkınma Partisi adayı Sayın Gökhan Saygı. beş yıllık e, birikiminde arkasına baktığınız zaman bagajında e, belediye başkan yardımcılığı sorumlu e, olarak görev yaptığı, halkla iç içe bütünleştiği, zaten aile olarak, kişisel olarak sürekli halkın içerisinde olan bir yapıdan gelen, orada yetişen, çocukluğundan beri yetişen Gökhan Saygı bugün Cumhur İttifakı'nın Tekirdağ Süleymanpaşa Belediye Başkan adayı.
Neden desteklenmesi gerektiği veya neden destekleniyor? Bu teveccühü neden alıyor? Hangi özelliklerden dolayı alıyor? Kendisinden kaynaklanan, şahsından kaynaklanan özelliklerin ötesinde bir de sosyolojik olarak bir yapı var. E, bu sosyolojik e, nedenlerden dolayı da Gökhan Saygı gerçekten toplumda e, ön plana çıkan isim bu yarışta. Bugüne kadar e, farkı, kendi farklılığını, kişisel farklılığını, karakteristik farklılığını destekleyen ama bunu da rakipleriyle olan arasındaki farkın, makasın açılması yönünde de olumlu yönde de kullanan bir yapıya sahip, halkın da teveccühünü kazanıyor. Şimdi sevgili dostlar, Süleymanpaşa e, iki bin on dört iki bin on dokuz süreci içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi e, oylarıyla seçilmiş olan Cumhuriyet Halk Partilerinin her zaman olduğu gibi, hatta bugün dahi vardır, Cumhuriyet Halk Partili zannettikleri veya kendileri gibi düşündükleri, e, beklentilerinin aynı yönde olduğunu zannettikleri adaylara tabii ki partilerin e, adaylarıdır, oy verdiler. E, en doğal hakları ve doğrusu da buydu o dönemler içerisinde. Ama Cumhuriyet Halk Partililer gördüler ki iki bin on dört iki bin on dokuz döneminde Ekrem Eşkinat'a verdikleri oyun karşılığını alamadıkları gibi o beş yılı kent olarak Süleymanpaşa'nın e, onlarca yılının kaybedilmesine, ileriye doğru atılacak adımlarda kaybedilmesine, yitirilmesine neden oldular. Ekrem Eşkinat onların o emanetini, onların e, o teveccühünü gerektiği gibi kullanamadı. Ama o sebepten, ama bu sebepten, e, çeşitli sebeplerden dolayı kullanamadı. O günlerde biz basın mensupları olarak, önemli bir kesim olarak Ekrem Eşkinat'ın bu yetersiz, kifayetsizliği karşısında sesimizin çıktığı kadar, elimizin erdiği kadar, aklımızın yettiği kadar öngörülerimizle ve gerçek somutlarla halkı bu konuda bilinçlendirmek üzere yola çıkmıştık. Yani diyorduk ki e, Hazreti Ali'ye, e, Ali'nin dediği gibi, sözünde e, bahsettiği gibi Hazreti Ali'nin bir zulüme engel olamıyorsanız onu duyurun diyor Hazreti Ali. Biz de o dönem içerisinde Tekirdağ'ın geleceğine yönelik yapılan bir zulüm olarak adlettiğimiz o Ekrem Eşkinat dönemini, bakın Cumhuriyet Halk Partisi dönemi demiyorum, o Ekrem Eşkinat dönemini biz de elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar, aklımızın yettiği kadar duyurduk. Başarılı olduk ki e, iki bin on dokuzdan itibaren Tekirdağ, Süleymanpaşa'da halk, vatandaşlar, özellikle Cumhuriyet Halk Partililer, yani burada e, Biz gerçek manadaki her zaman ayrı yere koyduğumuz yakınımız, eşimiz, dostumuz, anamız, babamız, hani Cumhuriyet Halk Partisi olan herkesin aynı bizler gibi düşündüğünü, hiçbirimizden farklı düşünmediğimizi, aynı duygulara, aynı konulara sevindiğimizi, aynı konulara üzüldüğümüzü, tasalarımızın, kederlerimizin, beklentilerin aynı olan o gerçek Cumhuriyet Halk Partileri ayrı bir kenara koyuyoruz. Bunu da belirtelim. Ne yaptık? Biz e, Tekirdağ'ın geleceğine on yıllara yönelik mal olabilecek o Ekrem Eşkinat dönemindeki o zulüm dediğimiz o dönem geleceğe muhatap dönem dile getirdik, anlattık, duyurduk. Engel olamadık bazı şeylere. Yani o durumlara engel olamadık. Engel olamadığımız için biz de duyurmayı seçtik. Hem işimiz hem görevimiz. Maalesef e, olumlu konular yansıtamadık. iki bin on dokuza gelindiğinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı Cüneyt Yüksel ekibiyle birlikte o eşkinatın e, tortularını temizleyip üzerine bir şeyler koyabilmek için halkın umudu noktasında halkın şehir adına ileriye dönük projeksiyon tutabilecek projeler ve desteklerle, çalışmalarla umut bağladığı, umut olduğu isimdi Cüneyt Yüksel. iki bin on dokuzdan bu tarafa gerçekten Tekirdağlılar Cüneyt Yüksel'e, Süleymanpaşa Belediyesi'ni ve ekibine Süleymanpaşa Belediyesi'ni tem-, e, teslim etmekten son derece memnun oldular. Ve daha bunu da birinci yılın sonlarında net yaşamaya başladılar. Dile getirmeye başladılar. Hatta öyle duyarlı Cumhuriyet Halk Partiler vardı ki birçoğu keşke oy verseydik, keşke bu e, Cüneyt Yüksel'in e, bu çalışmalarına destek mahiyetinde e, bizim de oyumuz olmuş olsaydı ama bundan sonraki seçimlerde gördüğümüz üzere Cüneyt Yüksel gibi çalışkan beyefendi, e, şehre bir şeyler katan, e, geçmişin tortularını da yakınmadan, hiç dile, neredeyse hiç dile getirmeden, bir enkaz edebiyatı yapmadan, e, enkaz devralma, e, almışlığı dile getirmeden direkt yatırımlara, projelere ve seçimde halka sunduğu ve kendi içerisinde beyninde olan ekibiyle beraber bu projeleri hayata geçirmeye devam başladılar. O bir e, yükselme devriydi. Cüneyt Yüksel'le beraber iki bin on dokuzdan itibaren yükselme devri. Arkasından gelen süreç Tekirdağ'ın e, yatırımlar bazında önü açıldı. E tabii iktidar partisi olmanın, e, iktidara ait bir partinin e, mensubu olmanın e, getirmiş olduğu o belediye olmanın gücüyle, kudretiyle beraber Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop'un Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı görevinde olmasıyla ve dönemin milletvekillerinin e, önemli destekleriyle beraber, ön açıcı e, destekleriyle beraber Cüneyt Yüksel Süleymanpaşa'da önemli işler yaptı ve adına yükselme devri olarak bunun e, adlandırıldı. Pardon, bu arada e, paylaşımlarda bakmak durumdayız. Gelen mesajları da kontrol ediyoruz. Bu dönem içerisinde Cüneyt Yüksel'le başlayan o dönem içerisinde insanlar e, yatırımlar, yatırım beklentileri noktasında Süleymanpaşa'da gerçekten çok e, umutlu günler yaşadılar. E, umut bağladıkları Cüneyt Yüksel'in gerçek manada kendilerine hizmeti yansıttığından yana e, şükrettiler, e, duacı oldular, desteklediler. Gelinen noktada günün sonunda şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Cumhur İttifakı'nın adayı olarak karşımıza çıkan bir isim var ki o da bakıyorsunuz Gökhan Saygı. Şimdi e, Gökhan Saygı kim? Cüneyt Yüksel'le birlikte beş yıl süresince Süleymanpaşa Belediyesi'nde görev yapmış bir belediye başkanı adayı, genç bir siyasetçi, gencecik bir siyasetçi, şimdi işini yerine oturtturmuş, iyi bir aile babası, nur topu gibi iki evladı var, iyi bir Beşiktaşlı bu arada. Ee, önemli e, Tekirdağ Spor adına önemli bir taraftar, önemli bir destekçi. Tekirdağ Spor'un üçüncü Lig'de ve Bal Ligi'nde oynadığı müsabakalarda her yönüyle e, gecesini gündüzüne katmış, her türlü e, imkanı Tekirdağ Spor'a e, aktarabilmek için e, önemli zamanlar sarf etmiş ve bu zamanlar içerisinde Tekirdağ Spor'a da önemli katkılarda bulunmuş bir e, spor sever, Tekirdağ Spor sever, iyi bir Tekirdağ Spor taraftarı. Hatta ben e, futbol şube sorumlusu ikinci başkan olarak görev yaptığım süre içerisinde Tekirdağ Spor'da önemli maçlardan bir gece önce Gökhan Saygı ile telefonda konuştururuz. Abi kazanacağız. Tarık abi muhakkak kazanacağız değil mi? Senin görüşün nedir diye merakını bana ileten soran bir kardeşimiz, e, arkadaşımızdı Gökhan Saygı. Şimdi bu bağlamda baktığımızda e, Tekirdağlılar Seçime çok az bir süre kaldı. yirmi gün gibi bir süre kaldı hemen hemen. Tekirdağlar bu yükselme devrinin Gökhan Saygı'yla beraber tekrardan saygılı bir şekilde hak ettiklerini, bunun yükselmeyle, yükselmenin saygıyla devam etmesini istiyorlar yatırımlar bazında. Belediyecilik, yerel yönetimler e, noktasında Gökhan Saygı'nın halktan alacağı, vatandaşlardan alacağı yetkiyi etkiye yatırımlar düzeyinde şehri Cüneyt Yüksel'den devralmış olduğu, Hüseyin Uzunlar'dan devralmış olduğu o yetkiyi halkın kendisine sunduğu takdirde çok güzel etkili hale getirip geleceğe muhatap, geleceğe yönelik önemli hizmetler yapacağını fark eden, anlayan ve bunu yaşamış olan Tekirdağ'daki, Süleymanpaşa'daki bütün vatandaşlar e, hakkı teslim etmek üzere inkardan e, uzak kalarak, ellerini vicdanlarına koyarak, gözlerini geleceğe dikerek Cüneyt Yüksel'le beraber başlamış olan bu yükselme devrinin Gökhan Saygı'yla beraber devam etmesinden yana tavır gösteriyorlar. Biz sahada aldığımız e, vatandaştan aldığımız hava bu. Sahadayız, görüşüyoruz. Eşlerle, dostlarla, tanımadığımız, tanıdığımız herkesle görüşüyoruz. Aklın yolu birdir noktasında Süleymanpaşa almış olduğu hizmetlerin devamını üzerine koyarak devam ettirilmesi yönünde Gökhan Saygı'ya olan güvenlerini e, sürdürüyorlar, devam ettiriyorlar arttırarak. Çünkü emanete iyi hesap, e, sahip çıkıldı. Cüneyt Yüksel e, dirayetinde ve belediye başkan yardımcılarıyla Şenol Karaküçük'ünden Hüseyin Uzunlarına varana kadar e, bütün Sabri Çınar'ı hepsi, e, Gamze Hanım aynı şekilde belediye başkan yardımcılarıyla beraber özellikle Fen İşleri Kenan Taşkın'la beraber, diğer daire müdürleriyle Yaşar Bey'le beraber e, imarla ilgili Şeniz Hanım'la beraber çok önemli işlere imza attılar. İyi bir dirayet koydular. Şimdi bu işlerin devamı yönünde Tekirdağlılar, Süleymanpaşalar Gökhan Saygı'dan yana e, beklentilerinde e, bir kuşkuları yok. Kesinlikle kuşkuları yok. Diyeceksiniz ki Ekrem Eşkinat dönemiyle hem yazıda hem az evvelki sözünde Tarık Eski Ekrem Eşkinat dönemiyle bu gelecek dönemin ne alakası olabilir? Bakın sevgili dostlar. Cüneyt Yüksel'le beraber başlayan devrin yükselme devri olduğunu kaydettik. Bu yükselme devri devam etmeli. Bunu da belirttik. Tekirdağ Süleymanpaşa adına halkın e, kanılarını e, bize aktardıklarını biz de analiz olarak sizlerle paylaşıyoruz. Bu yükselme devrini bir anda, çünkü zihniyet o zihniyet ki görünen köy kılavuz istemez. E, yerel seçim olduğundan dolayı kişilerden çok bağlıdır kişilere yerel seçim sistematiği ama aslında kişilerden uzak da biraz zihniyetle e, ilgili. Çünkü eskiden böyleydi sevgili dostlar. Arkadaşlar, yerel seçim dediğiniz zaman isimler ön plana çıkardı. Ama artık son dönemlerde zihniyetler ön plana çıkmaya başladı. İşte o Ekrem Eşkinat dönemini yaşayan Süleymanpaşalılar e, sütten ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek yemekten yanalar. Yani o yükselme devrinin e, duraklama, arkasından gerileme ve çöküşe gitmemesi için yatırımlar bazında, ileriye dönük beklentiler bazından söz ediyoruz. Yerel yönetimler bazında yatırımların e, çökmemesi adına Tekirdağlılar e, endişelerini korumakla beraber o zihniyetten, Ekrem Eşkinat döneminden bu tarafa gelen o zihniyet, onlardaki o zihniyetin e, tekrardan nüksetmemesi adına elde edilmiş olan iki bin on dokuzdan bu tarafa elde edilmiş, Cüneyt Yüksel'le beraber elde edilmiş kazanımların tekrardan har vurup harman savurulmaması ve bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde veya altı ay içerisinde duraklama dönemine geçiş, oradan gerilemeyi hiç görmeksizin direkt çöküşe geçiş. Toplam sekiz dokuz ay içerisinde, bilemediniz bir yıl içerisinde e, bütün yatırımlar yönünden, e, kaynaklar yönünden e, gerilemiş, e, iyi kullanılamamış, iyi hesap edilememiş, öngörülememiş bir e, hal almaması adına halk diyor ki görüştüğümüz herkes, çoğunluk daha doğrusu çoğunluk e, bu işi Gökhan Saygı'yla devam etmekte. E, Gökhan Saygı'nın tecrübesiyle, bu genç yaşına rağmen başkan yardımcılığı dönemindeki tecrübesiyle ve Büyükşehir'de de muhtemel Cüneyt Yüksel başarısıyla beraber pekiştirilmiş ve iktidarın sunabileceği kaynaklarla olumlu şekilde bunu kullanabilip e, halka, ülkeye, millete, vatandaşa ve geleceğe e, hizmet olarak yönlendirebilecek olan isim Gökhan Saygı'dır fikrinde herkes birleşiyor. O günleri hatırlamak daha istemiyoruz ama yine de hatırlamakta fayda var. Ekrem Eşkinat dönemi diyoruz ya, gele, gele, gelmesi muhtemel diye düşünülen zihniyet yine aynı zihniyet olduğu için. Bakınız e, o dönem gerçekten Tekirdağ şehir, şehirde yaşayanlar için yollar, asfaltlar, ara yollar, ara sokaklar perişan, heykellere, taşlara, e, olup olmadık, yerli yersiz e, sanat etkinliği adı altındaki çeşitli halk tarafından maskaralık veya gereksizlik gibi görünen noktalara, yurt dışı gezilerine, toplu haldeki gezilere falan harcanmış bir sürü bütçeler, kaynakları vardı. Halk bunları gördü. Halkın gözünden kaçmadı. O dönem muhalefet de e, Cumhur İttifakı ve Adalet Kalkınma Partisi. Mecliste bir isim vardı belediye meclisinde. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekili, grup başkanı orada mecliste sözcüsü konumunda Sayın Sezai Çetin. Daha sonra ilçe başkanlığı yaptı. Sezai Çetin'in muhalefeti işte bizim e, az önce belirttiğimiz üzere biz kendisiyle de çok programlar yaptık Sezai Çetin'le o dönemde. Rakamlarla konuşuyordu, verilerle konuşuyordu ve işte bir zulmü durduramıyorsanız, e, buna engel olamıyorsanız onu duyurun düsturundan, Hazreti Ali'nin düsturundan hareketle Sezai Çetin de çırpınıyordu. İşte geldiğimiz nokta bu. Gökhan, neden Gökhan Saygı dendiği zaman aday profili, evet Gökhan Saygı'nı da burada paylaşalım ee, bu profilini, yayınlamış olduğu sosyal medyada yayınlamış profilini. Gökhan Saygı'nın duruşu, tahsili, akademik tahsili, aile yapısı, belediyedeki tecrübesi, iş insanlığı, çiftçiliği hepsini bir araya baktığınızda epey bir şeyin altına elini koymuş, elini sokmuş bir profil geliyor. Sadece siyasetçi değil karşımıza gelen profil. Vatandaş bunu gözünden kaçırmıyor, bunu değerlendiriyor. En çok vatandaşın e, üzerinde durduğu nokta endişe boyutunda tekrardan bir Ekrem Eşkinat zulüm dönemini e, yönetimsel bazda, hizmetlerin olumsuzluğu bazında tekrar bir e, Ekrem Eşkinat dönemini yaşamak istemiyor Tekirdağlılar, Süleymanpaşalılar. Ya bakın inanın herhalde bu yaşında yalan söyleyecek hali yoktur. Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın dahi oy vermediği bir Ekrem Eşkinat döneminden söz ediyoruz. Yani iki bin on dokuz seçimlerinde ben yüzde yüz demesem de yüzde doksan dokuz buçuk Kadir Albayrak, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak da Ekrem Eşkinat'a oy vermedi. Yani ben yüzde doksan dokuz diyorum. E, bunu tartacak, ölçecek halimiz yok. Kendi beyanıyla hareket edeceğiz. Sözüne itibar edeceğiz. Veya mimiklerine, jestlerine yorumlayacağız. O dahi kendi partili, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı o dönemin Ekrem Eşkinat'ı tasvip etmemişti. Dönüp dolaşıp aynı zihniyetin devam ettiği, sen ben bizim oğlanlar zihniyetinin devam edeceğinden endişe duyan Süleymanpaşalılar Gökhan Saygı diyorlar.
Faktörleri saydık. Eş, dost, akraba, arkadaşlık ilişkilerinin ötesinde Cumhuriyet Halk Partili adayları tasvip eden bir yapı, zihniyet, Süleymanpaşa gibi kozmopolit bir şehre meclisiyle başkan adayıyla yöneticilik yönünde yönetmeye ve yatırım yapmaya, gelecekte uf, ufuk açmaya, işte broşürlerle, seçim tanıt e, projeleriyle falan bakıldığı zaman e, sırıtan bir yapı var. Sırıtan bir hal var orada. Projeler dedikleri şeye bakıyorsunuz. Lokantalardaki menü kadar içerisinde e, şu kadar bir kağıdın içerisinde e, yarıya katlanmış vaziyette şurada yarısı bu kadar buraya kaydırılmış, yarısı buraya kaydırılmış. Yani bir sayfa üçe bölünüp büyük büyük kocaman harfler yazılmış bazı şeyler. Halk tatmin değil. Halk e, bunu beklemiyor. Hakikaten artık e, Türk halkı ve Süleymanpaşa halkı proje görmek istiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Cüneyt Yüksel halkı, vatandaşı proje gösterip ve o projeleri uygulamakla halkı bu noktanın e, geldiğini keşfetmiş, kesbetmiş bir Cüneyt Yüksel yönetimi zihniyeti vardı. Yani halkın projenin ne demek olduğunu bilen, bildiğine, halkın projeleri görmekten ve bunları irdelemekten anladığına, halkın zekasına güvenen bir Cüneyt Yüksel yönetimi vardı. Ve o tedristen geçmiş, rahleye tedristen geçmiş, belediye başkan yardımcılığı yapmış ve bugün de Süleymanpaşa Belediye Başkanı aday olmuş bir Gökhan Saygı var. Halk bunu görüyor. Yani proje bazlı Süleymanpaşa'da bu zeki millet Süleymanpaşa'da proje bazlı tercih yapmanın neler getirdiğini ve o projeler üzerinden kazanımların neler olabileceğini, neler olduğunu gören bir yapıya sahip, bir e, üstünlüğe sahip Süleymanpaşa halkı. Çünkü adayları Süleymanpaşalar artık buna zorluyorlar. E, Cüneyt Yüksel'le beraber işte o yükselme devri dediğimiz o dönemle beraber elle tutulur, gözle görülür, inkar edilemeyecek şeyler var. Halkı da memnun eden, memnun kılan önemli yatırımlar var. Bakalım bir de burada Cüneyt e, Gökhan Saygı'nın belediye meclis listesi, işte belediye meclis listesi Gökhan Saygı'nın bu şekilde yer alıyor. Orada bir sürü her kesimden, her yönden, herkesten e, <coughs> sesi mecliste duyulabilecek e, hem hizmetler bakımında hem de gereksinimler bakımında her kesimden insanımızın e, sözünün e, orada anılacağı, dileklerinin yerine getirilebileceği kanunlar çerçevesindeki orada savunabilecek, dile getirebilecek önemli insanlar e, yer almış Gökhan Saygı'nın listesinde. Evet, herkes diyor ki Tekirdağlılar, Süleymanpaşalılar şunu söylüyorlar.
Yükselme devrini birlikte yaşadık. Artık bunu saygıyla hazmetmemizin ve ileriye taşımamızın zamanı gelmiştir. Aksi halde duraklama devri, yani arkasından gerileme ve çöküş, yıkılış başlar. Akıllı, mantıklı kullanılamayan kaynaklar, elde edilen e, sınırlı imkanlarla sunulmaya çalışılan bazı şeyler, e, sen ben bizim olanlar zihniyeti ve mantığı içerisinde düzenlenmiş bazı rant getirici e, kaynaklar noktasında bakıldığında vatandaşlar aman Allah muhafaza deyip böyle tahtaya vuruyorlar, şeytan kulağına kurşun diyorlar. Gökhan Saygı'nın e, halktan bu şekilde teveccüh görmesinin nedenlerini kısaca özetledik. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde meydana gelen o kaynaşma, kendi aralarında zaten sulh olamayan bir e, birlik beraberlikten çok uzak, birbirlerinin neredeyse gözünü oyan o yapının halka, vatandaşa bir güven vermekten, güven tazelemekten öte halkın bütün umutlarını, muhalefet manasındaki umutlarını tüketmişken yerelde iktidar beklemenin bir manası olmadığını Zeki Tekirdağ Süleymanpaşa insanı biliyor. Hep söylüyoruz. Kavgalı eve kız verilmez. Bunlar da arkadan gelen bagaj, bagaj dolusu, kamyonun arkası kasasının dolusu sorunlar var. Vatandaş bunları görüyor. Siz kendi içinizde birlik beraberlik halinde değilsiniz. Kendiniz birbiriniz kurumlarınız arasında birbirinize girmişsiniz. Milletvekilleriniz masayı devirmiş, amiyane tabirle teşbihat olmaz. Birbirlerine ateş ediyorlar. Kimin kimden yana olduğu belli değil. Genel başkanınız Tekirdağ geldiğinde Büyükşehir Belediye Başkanınız da Faik Öztrak abinizin fellik fellik köşe bucak kaçtığı, orada kerhen bulunmak zorunda olan belediye başkan adaylarınızın da Faikçi belediye başkan adaylarınızın da suratından düşenin bin parça olduğunu bu vatandaş gördü. Ha bu saatten sonra birlik, beraberlikiz, bir adayız ah, mesajları olmaz. İlhami Özcan Aygun biraz onu yapmaya çalışıyor, onu gidermeye çalışıyor ama samimi değil. Samimiyetsizlik sırıtıyor. O yüzden işte son olarak toparlayalım, uzatmayalım. Gökhan Saygı'yı e, desteklemek, Gökhan Saygı'ya olan güveni tazelemek, Cüneyt Yüksel'le beraber başlamış olan o yükselme devrini saygıyla beraber hazmedebilmek ve üzerine koyabilmek için Tekirdağ halkı, Tekirdağ insanı kararını büyük ölçüde e, önemli kesimler, önemli e, boyuttaki halk yapısının içerisindeki değişik kesimlerden, kırsal kesimlerden, e, Süleymanpaşa merkez kesimlerinden birçok kişi bu işi Gökhan Saygı'yla devam ettirmek gerekiyor. Aklın yolu birdir. Merkezi hükümetin desteğiyle, hele bir de Cüneyt Yüksel'in e, elde edeceği seçim başarısıyla elde edilecek olan Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Süleymanpaşa Belediyesi'nin Süleymanpaşa'ya katkılarının e, hayal etmek bile bugün güçleşirken bu ortaya konulan Gökhan Saygı tarafından konulan projelerin çok çok daha üzerinde, üstesinde e, yerlere vardırabileceğini öngörüsünü yapan bu Necip Millet kararını neredeyse büyük ölçüde netleştirmiş gibi görünüyor. İşte bu yüzden Gökhan Saygı diyorlar. Yine sizlerle beraber olacağız. İnşallah yarın, yarın akşam e, kısa videolarla beraber olacağız. Yorumlarımıza devam edeceğiz. Yorumlamaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Allah sizi sevsin, sevdirsin, sevindirsin. Basın Ofisi YouTube kanalına abone olmaya çok önemli. Olmanız bizim için çok önemli. Yayınlarımızı Basın Ofisi YouTube kanalından o canlı butonuna tıklayarak izlemeniz bizim için çok önemli. Paylaşımlarınız çok önemli. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı akşamlar tekrardan saygılarla.